Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de Albany Escalade adındaki kasanın açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar toplamda 21 adet bu Albany Escalade adındaki kasayı açacağız arkadaşlar ve içerisinden bu %1'lik ihtimali olan aracı çıkarmaya çalışacağız. İsterseniz hızlı bir şekilde bu kasayı nerede bulabilirsiniz bunu anlatmakla başlayayım. Oyundayken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan hemen shop kısmına giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında bu aracı hemen Prices sekmesinde For Grand Coins bölümünde bulabilirsiniz. Buradan biraz aşağı taraflara indiğinizde yaklaşık orta taraflarda diyebilirim. Buralarda hemen bu Albany Escalade adındaki kasayı görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere 7 GC'lik bir değeri bulunuyor arkadaşlar. Bugün toplamda dediğim gibi 21 adet, yani 150 GC karşılık bu kasanın açılımını gerçekleştireceğiz. İlk olarak dilerseniz Grand RP'ye nasıl kaydolabilirsiniz? Bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand RP'yi oynayabilmek için PC üzerinde orijinal bir GTA 5 oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki GTA 5'i dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında gta5grand.com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand RP'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand RP'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand RP'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand RP özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Dilerseniz hızlı bir şekilde kasamızı inceleyelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde tıklayalım ve içerisinden ne gibi ödüllerimiz çıkıyor bunlarla başlayalım. İlk olarak %33'lük ihtimalle arkadaşlar 50.000 dolar çıkıyor kasadan. Bunun dışında %30'luk ihtimalle 75.000 dolar, %16'lık ihtimalle 125.000 dolar çıkarken %6'lık ihtimalle 150.000 dolar çıkıyor. Bunun dışında %5'lik ihtimalle 200.000 dolar, %4.5 ihtimalle 300.000, %2.5'luk ihtimalle 400.000 dolar ve %2'lik ihtimalle ise 500.000 dolarlık bir para ödülü gelmekte. Bunun dışında tabii ki de kasamızdan en büyük ödül olan %1'lik ihtimalle bu aracı, yani Albany Escalade 2021 modelindeki aracı çıkarabiliyorsunuz. Son olarak kasamızın garanti prize, yani 10 tane açtığımızda garanti olarak elde edebileceğimiz ödülü ise 300.000 dolarlık bir para ödülü. Zaten biz bu videoda toplamda 21 adet açacağımız için bu garanti prize ödülünü iki kere almış olacağız. 600.000 dolar cepte diyebilirim şimdiden. Bunun dışında tabii ki diğer para ödüllerimizden de birazcık para toplarsak az buçuk da olsa nakitimizi arttırmış olacağız. Bunun dışında tabii ki de bizim asıl hedefimiz arkadaşlar bu aracı çıkarmak olacak. Zira sizin de gördüğünüz üzere aracın çok hoş bir görüntüsü var arkadaşlar ve yanlış görmüyorsam da neon çizgileri bulunuyor araçta. Bu tarz araçlar benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Dolayısıyla çıkarabilirsek mutlaka bu videoda bir test sürüşünü gerçekleştiririz ve sonrasında ben aile garajımızda mutlaka bu aracı koyarım. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar açılımımıza başlayalım. 21 tane açacağız zira hızlı hızlı açmaya çalışacağım. O zaman hızlı bir şekilde ilk kasamızda başlayalım.
Evet, 125 bin dolar geldi arkadaşlar. Sanırım bu en kötü ihtimal değildi. En kötü ihtimal zaten 50 bin dolardı. Evet, 125 bin dolar, %16'lık ihtimaller vesaire. Bu civarlardan çıkardık arkadaşlar. Yani ilk kasamıza baktığımızda hiç de fena olmayan bir para ödülü geldi arkadaşlar ya da ihtimal geldi diyebilirim. Tamamdır, hızlı bir şekilde ikinci kasamızı daha açalım. Evet, 50 bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödülü muhtemelen bol bol toplayacağız. Zira %33'lük bir ihtimal arkadaşlar bu. Bakalım hep birlikte göreceğiz zaten bunları. O halde hızlı bir şekilde bir sonraki kasamızı daha açalım. Evet, 400 bin dolar geldi arkadaşlar. Nadir para ödüllerinden bir tanesini çıkarmış durumdayız. Ki tam olarak burada bakacak olursak %4.5'lik ihtimal çıkarmışız sizlerin de gördüğü üzere. Hiç fena değil. Tabii ki bu şekilde gidersek mutlaka öyle düşünüyorum ki bu %1'lik ihtimalde tutturacağız. Pekala, hızlı bir şekilde sonraki kasamızı da açalım. Evet, 75 bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödüllerden %30'luk ihtimale tutturmuş bulunmaktayız. Sürekli sürekli %33'lük ihtimal gelmesinden iyidir kesinlikle. Zira bazı kasa açılımı videolarımızda sizlerin de bildiği üzere sürekli bu durumu yaşıyoruz. Dolayısıyla şu ana kadar çok iyi bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Ara ara nadir ödülleri de attı çünkü. Pekala, vakit kaybetmeyelim ve bir sonraki kasamızı açalım. 125 bin dolar geldi. Hiç fena değil arkadaşlar. Çıkan ödüllere bakacak olursak ben şahsen mutlu olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki de bizim ana hedefimiz %1'lik ihtimal olan bu araç. Ancak daha kötü senaryolarla karşılaştığım için kesinlikle güzel bir kasa olduğunu düşünüyorum şu ana kadar. Pekala, hızlı bir şekilde sonraki kasamızı da açalım. 50 bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödülü birkaç defa en azından alacağız. Onu tahmin etmek çok da zor değil açıkçası. Pekala, 8 points oldu arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde sonraki kasamızı da açalım. 75 bin dolar geldi. Yani bu ödüller ne yazık ki iyi olarak ele alamayacağım. Şahsen buradaki ödüllerden %16'lık da değil %6'lığı da sayamıyorum ancak %5'ten sonrası hatta %4.5'tan sonrası para ödülü olarak harcadığımız GC orantılı olarak tabii ki bunu söylüyorum. İyi para ödülleri olarak görebiliriz. Tabii ki de buradaki %16'dan itibarenki ödülleri de fena olarak görmeyebiliriz. Ancak dediğim gibi tamamen harcadığımız GC'ye orantılı olarak konuşuyorum şu an. Pekala, bir kasada açacağımız zaman arkadaşlar 300 bin dolar bizim olacak sizlerin de gördüğü üzere. O halde hızlı bir şekilde sonraki kasamızda açalım. Evet, 150 bin dolar geldi arkadaşlar. Gelebilecek ödülleri fena değil bence. Yani şu ana kadar gelen ödüller arkadaşlar ben şahsen hiç fena olmadığını düşünüyorum. Yani nadir ödülleri neredeyse çıkma olasılığı daha yüksek olanlardan daha fazla tutturduğumuzu düşünüyorum. En azından istatistiksel olarak. Pekala, burayı da sıfırladık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sonraki kasamızda açalım. Evet, 75 bin dolar geldi. Sanırım evet %30'luk ihtimal tutturmuşuz arkadaşlar. Pekala, moral bozmak yok. En azından bu videoda bir tane araç çıkaracağımızı düşünüyorum. Ki bu kasayla birlikte arkadaşlar toplamda 10 kasa açmış olacağız ve videomuzun neredeyse yarısını tamamlamış olacağız. O halde sonraki kasamızda açalım.
Evet, 50 bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödülleri ne yazık ki tekrar tekrar topluyoruz. Fakat daha bir bu kadar da açacağız arkadaşlar. Dolayısıyla ben hala bu aracın gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde sonraki kasamıza geçelim. 400 bin dolar geldi. Yani bu para ödülleri hiç fena değil arkadaşlar. %2.5'lik ihtimal tutturmuşuz. Bundan zaten üstünde 500 bin dolarlık bir para ödülü ve tabii ki de bizim ana hedefimiz olan Albany Escalade 2021 aracı bulunuyor. Sanki gitgide yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sürekli böyle üst ödülleri tutturuyoruz. Şu anda da %2.5'i tutturduk ve bundan sonra da sanki bu ödülleri de tutturabileceğiz gibi bir hissiyat geldi bana açıkçası. Bu arada arkadaşlar toplamda 10 kasa daha açacağız ve 21 adet kasamızı da açmış olacağız. Dolayısıyla ondan geriye sayalım bakalım. Bu son kalan kasalarımızdan hangisinden bize araç çıkacak? O zaman sondan 10. kasamızı açalım. Evet, 50 bin dolar geldi. Sondan 10. kasamızdan en kötü ihtimal çıkardık. Ancak moral bozmak yok. O zaman sondan 9. kasamızı açalım. 200 bin dolar geldi. Gelen para ödülleri benim şahsen çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani sürekli düşük ihtimalli ödülleri tutturuyoruz sizlerin de gördüğü üzere. Ancak tabii ki de benim şahsen buradan istediğim %1'lik ödül ki ne yazık ki şu ana kadar gelmedi. Pekala, sondan 8. kasamızı açalım. 75 bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödülleri tekrar tekrar topluyoruz arkadaşlar. Birkaç defa bundan birkaç defa da %33'lük ihtimalden topladık. Ancak öyle umuyorum ki bu kötü ödüllerden sonra bize büyük bir ödül verecektir oyun. En azından bunu söyleyerek totem yapmak istiyorum. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde sonraki kasamızı da açalım. Evet, 125 bin dolar geldi. Yine nadir bir ihtimal geldi arkadaşlar. %16'lık ihtimal, yani nispeten nadir olarak görebiliriz bunu. Ki 6 kasamız kaldı arkadaşlar. 6 kasanın sonunda videomuzu tamamlamış olacağız. O zaman hızlı bir şekilde sondan 6. kasamızı açalım. 75 bin dolar geldi. %30'luk ihtimali tekrar getirdi arkadaşlar oyun bize. Ne yazık ki yapabileceğimiz bir şey yok. Pekala, o zaman sondan 5. kasamızı açalım. 125 bin dolar geldi. Nadir ödülleri topluyoruz arkadaşlar. %16'lık ihtimal tutturduk tekrar tekrar. Ve şu anki açacağımız kasayla birlikte tekrardan kasanın garanti prize ödülünün sahibi olacağız ki 300 bin dolar oluyor. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde sondan 4. kasamızı da açalım. 75 bin dolar geldi. Tekrar tekrar kötü ödülleri bize oyun videoyu kapatmadan vermeye devam ediyor. Son 3 kasamız kaldı. Gerçekten bu son 3 kasanın en azından bir tanesinden şu araç gelse çok epik olurdu diye düşünüyorum. Bakalım böyle bir şey gerçekleşecek mi? O zaman sondan 3. kasamızı açalım. 125 bin dolar geldi. Evet, gerçekten düşük ihtimalli ödülleri sürekli sürekli oyun bize veriyor. Ancak nedense %1'lik ihtimal hiçbir şekilde vermiyor. Ve sadece 2 kasamız kaldı arkadaşlar. Bakalım bu iki kasamızdan ne çıkacak? Ben de açıkçası heyecanlıyım. O halde sondan ikinci kasamızı da açalım.
Evet, 125 bin dolar geldi. Gerçekten %16'lık ihtimal, belki de %30'luk ya da 33'lük ihtimalden daha fazla geldi bu videoda. Yani bu yönden baktığımız zaman fena olmayan bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Ancak ne hikmetse ne yazık ki %1'lik ihtimali hiçbir şekilde vermiyor. Ki bir kasamız daha kaldı. Tabii ki de ondan çıkma olasılığı çok düşük ancak açmazsak olmaz. O halde videomuzun sonuncu kasasını da hep birlikte açalım. Evet, 50 bin dolar geldi arkadaşlar. Kasadan çıkabilecek en kötü ödülle böylelikle videomuzu da tamamlamış bulunmaktayız. Yani genel olarak bu kasa benim hoşuma gitti arkadaşlar. Sürekli düşük ihtimalle ödülleri verdi. Ancak ne yazık ki tabii ki de aracı çıkaramadığım için üzgünüm. Muhtemelen ileride ben bunu yayınlarda ya da yayın dışı vesaire tekrar tekrar denerim ve aile garajımızı koymak isterim. Zira dediğim gibi bu tarz neonlu araçlar benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakalım en azından ileride umuyorum ki bu aracı çıkarabilirim. O halde videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.